Datanın büyümesi için belirlediğiniz hedefler nedir Fatih Bey? Ve mağaza ve online entegrasyonunda sayıyı nasıl arttırmayı hedefliyorsunuz? Yani ortak bir data platformunu nasıl oluşturuyoruz?
Şu şekilde, datanın büyümesi için öncelikle mağazalarımızda ve online tarafta eşanlı kampanyalar yapıyoruz. Bizim ticari pazarlama isimli bir departmanımız var. Kampanyaları karar veren bir departman. Hem online tarafta hem de mağaza tarafında yapılacak kampanyalar data büyüklüğüne yol açar. Müşteriler mağazalarda elde ettiği tecrübeyi online'da perçinleyip sonuçlandıracağı için yapılması gereken şey rekabetten kopmadan sektörün dinamiklerine göre kampanya yapmak. O da şu şekilde, ev ve yaşam kategorisinde, özellikle yatak kategorisinde bir dönemsellik yok. Moda sektörü çok güzeldi. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış diyorduk. Şubat ayında bir sonraki sezonu, Ağustos ayında da sonbahar kış sezonunu çekimlerini yapardık ve sürekli bir dönemsellik söz konusuydu. Ama yatak sektöründe öyle bir şey yok. Ve yatak sektöründe sektöre adapte olan çok da ürün yok. Dolayısıyla yapmamız gereken şey insanların evlendiklerinde, yeni ev sahibi olduklarında ya da daha yoğun istemin olduğu dönemlerde rekabetten kopmadan değişim kampanyası, set, belli ürün gruplarında belli indirimler ya da onu alana bunu bedava gibi kampanyalar bizim datamızı büyütecektir. Tabii nasıl büyütecektir? Mağaza tarafındaki olan geleneksel reklamcılıkla dijital reklamcılık birbirinden ayrı. Şu andaki ajansımızda aylık, haftalık toplantılarımız yapıyoruz. Bu toplantılarla beraber önceliklerimiz biraz önce bahsetmiş olduğum gibi hiçbir yatakta hiç tanışmamış insanlara farklı mecralarla beraber reklamlar sunmak. İkincisi ise elde ettiğimiz müşterilerle remarketing kampanyalarıyla onlara tekrar ve tekrar ulaşarak datanın hem büyümesini hem de o datanın satışa dönmesini sağlamak. Önümüzdeki günlerde farklı reklam filmlerimiz var. Daha doğrusu farklı reklam fikirlerimiz var. Bunlarla beraber Türkiye'de hiç yapılmamış reklamcılığı deneyeceğiz. Tabii ki kişisel verilerin korunma kanunu kapsamında kimseye ya da hiçbir kuruma sıkıntı da yaratmadan, sıkıntı haline getirmeden reklamlarımızı yayınlıyor olacağız.
Okay, yani şunu çok merak ettiğim için soruyorum. Geri dönüşüm kampanyalarıyla alakalı. Bence çoğu tüketici de merak ediyordur. Eski yatağı aldığınızda ne yapıyorsunuz Fatih Bey?
<laughs> Öncesinde şunu söyleyeyim.
Gerçekten merak ettim.
Şimdi baza başlık yatak kampanyası her zaman için ilgi gören bir kampanya. Şu şekilde yatak alıyorsunuz da yatağı bir bazasız kullanmıyorsunuz. Ya da yatak ihtiyacınız olduğunda otomatik olarak baza ve başlık ihtiyacınız da doğuyor.
Hı hı.
Şu şekilde bazı firmalar değiştirme kampanyası yapar. Şu anda İşbir Yatak eskiyi getir, yeniyi götür kampanyasını yapmıyor. Belki de ilerleyen dönemlerde benim bilgim olmayan bir kampanya belki yapılıyor olabilir ama şu anda mağazalarımızda eskiyi getirin, yeniyi götürün kampanyası söz konusu değil. Ama yapıldığında ne yapılıyor? Kısaca bir fikir verebilirim. Eski yatağın içindeki belirli başlı maddelerden geri dönüşüme, tekrar tüketime, ekonomiye kazandırılıyor.
Yani yatak parçalanıyor hani ve ona göre içerideki maddeler ayrıştırılıyor ve geri dönüşüme giriyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Okay. Çamaşır makinesi vesaire falan onları da hani biliyordum da yatakta hani pamuk var vesaire, farklı maddeler de var içinde, nasıl geri dönüşüm oluyor diye merak ettim. Tamamen anlık gelişti soru ama <laughs> teşekkür ederim cevabınız için.
Ben teşekkür ederim.
Belki de merak edenler vardır. Onlar da bu sorunun cevabını almış oldular.